Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Peps korktu. Bugün bizim evimizde Peps var. Neyse birazdan gelir zaten. Saçlarımıza yeniden canlılık katmaya geldim. Bakalım bu seferki deneyimimiz nasıl geçecek? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten tam anlamıyla bahar yorgunluğu yaşıyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Egzersizden yine uzaklaştım. Diyet yapmaya çalışıyorum ama KitKat bir dondurma çıkarmış arkadaşlar, delireceğim. Her gün iki tane üç tane falan yiyorum. Bir an önce benim gerçekten diyete ve egzersize başlamam lazım. Yaz geldi. Şunun şurasında hiçbir şey kalmadı. En azından saçlarımla başlayayım dedim. Geçen videoda gösterdiğim conditioner'ı deneyeceğiz beraber. Aslında yine mor şampuan gibi sanıyorum. Yani şu arkada mesela renk değişimi var. Bayağı griye döndüreceğini söylüyor aslında. Banyoda da yapabilirsiniz. beş dakika beklet diyor. Biraz daha uzun bekliyorum ve yine saçımın tamamını uygulayacağım ve kuru saç uygulayacağım arkadaşlar. Bu sefer hiç test yapmadım. Konuşamıyorum. <laughs> Tamamen sürpriz olacak. Siz de eğer sarı saçınızla bir şeyler deniyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara bırakın. Özellikle İngiltere'de olanlar, Londra'da olanlar, hani ne yapıyorsunuz evde kendiniz saçlarınızı kızıllıklardan kurtarmak için lütfen yorumlara yazın. Çünkü ne kullanacağımı bilmiyorum. Çok zorlanıyorum. Bu da mor şampuan gibi. Kokusu da biraz öyle. Rengi de mor zaten. Neyse bakalım bu marka nasıl yapmış o zaman. Videomuzun konusu değişti. Bakalım bu marka mor şampuan nasıl yapmış. Gerçekten hiçbir şey yapmak istemiyorum. Belki saçlarımı biraz düzelttikten sonra motivasyonum yerine gelir diye umuyorum. O zaman başlayalım. <laughs> Gerçekten başlayamıyorum. Bu arada bugün evde yalnızım. Bugün Çağdaş yok. Bence daha başarılı bir sonuç elde edeceğiz. Çünkü Çağdaş biraz yanıltıyor bizi. Kronometreyi de doğru tuttuğunu düşünmüyorum. Bakalım yalnızken <laughs> nasıl olacak? Mor şampuan gibi olduğu için önce tarayacağım. Sonra eldivenlerimi takacağım. Sonra da boca edeceğim yine. Saçımızı bir tarayalım. Kuruyken de saç taranmaz ama ıslatmak da istemiyorum. Kesinlikle eski bir şey giyin arkadaşlar. Bir önceki çıkmıştı. Eşofmanımı damlamıştı. Ama bunu bilmiyoruz. Belki de çıkmaz. Boyansa da rengi gitse de üzülmeyeceğiniz bir şeyler giyin. Bu arada kahküllerim uzadı. Görüyor musunuz? <laughs> Dudağıma kadar geldi. Sabırsızlıkla bekliyorum. Biraz daha uzasın. Belki yeniden kısa keseceğim çünkü. Henüz karar veremedim. Çok arada kaldım. Şuraya koyayım mı kısa ve uzun saç? Bana yardımcı olun. Uzatayım mı, keselim mi yine? Yorumları bırakın. Bu boylarda biraz kararsız oluyor insan. Çok uzamadan tekrar kestirebilirim. Ya da artık hiç dokunmazsam bir beş altı ay sonra bayağı şuralara falan gelir bu saç. Bu arada tırnaklarım da kırılıyor sürekli. Şunları çok güzel uzattım. Şu ikisi, şu, bir de şu kırıldı dün. Fark şöyle. Peps'te gezerken dün her Peps dediğimde kalkıyor. Tasmanın kenarına geldi. Sert bir cisimle çarpışınca tırnak kırılır ya. Öyle gidecekti yani. Ben de evdeyken hazır kendim kestim ve törpüledim. Şimdi diplerden mi başlasak? Bir ayna alalım yine. Başlıyorum. Renk şöyle arkadaşlar. Böyle sürermişim. otuz sekiz saatte saçımı nasıl küllü yaptım.
Şöyle yapalım. Bu bayağı akışkan bir şey. Bakalım çıkacak mı? Bunu çok dikkatli yapın. Banyoda yapmaya çalışın bence. Çalkaladım da aslında ama diğeri kadar katı değil. Bence bunu gerçekten banyoda yapın. Yani bu sanki diğerinin sulandırılmışı gibi geldi bana. Bilmiyorum. İnşallah işe yarar. Bunun fiyatı da bir doksan falandı bu arada. Superdrug'dan aldım. Tesco'nun saç ürünleri de olabilir. <laughs> Uzun zaman oldu. Nereden aldım hatırlamıyorum ama zaten ikisi de her yerde var. Bakalım almaya değer mi? Sonucu hep beraber göreceğiz. Ben de ilk defa deniyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel. Her yere yedirdik şu anda. Saatimizi kuracağız. Sayaç. yedi dakikaya kurdum ben. yedi dakika bekleyeceğim. Duşla da biraz suyla yine köpürteceğim. Yine bu da mor renk. Bence bu da mor şampuanın bir muadili. Başka ekstra bir şey yapacağını düşünmüyorum. Çok sıvıydı diğerine göre. Diğeri eğer konsantre bir şeyse diğeri daha yoğundu. Bu biraz daha cıvık. Bilmiyorum. Baya baya bir paket bitti. Hatta şu arkalarına falan biraz daha sürmeyi düşünüyorum ense kısmına. Bakalım sonuç nasıl olacak? Pek umudum yok ama bazen de şaşırtabiliyor yani. Denemekte fayda var. Ben sizin için deniyorum. Hemen almayın. Sonuca göre bakarız, karar veririz. Belki bir hayırsever arkadaşımız yazar da yorumlara direkt kurtulmuş oluruz şu işkenceden. Saçı daha doğal, daha küllü gösterecek bir cila ihtiyacımız var. Aradığımız şey bu. Bu arada ismini söylemeyi unutmuşum. Colour Vibe Ice Blonde Fast Color Toner'miş arkadaşlar adı. Yani hızlı renk toneri gibi bir şey. Bakalım ne kadar etkili olacak. Biraz kaşınıyor. Alarm çaldı. Soğuk sarı. İstediğimiz şey bu. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Birazdan görüşürüz. Şu anda sonuçtan memnun muyum? Tam olarak değil. Biraz daha koyu yaptı. Ben daha açık bekliyordum. Şöyle, ben biraz daha canlı, daha yazlık bir şey istediğim için açıkçası bir an önce etkisinin geçmesini bekleyeceğim. Şu anda benim amacıma kesinlikle uygun değil. Yine bir platinlik, bir küllülük kattı. Ben şu anda bundan memnun değilim. Eğer koyu ve soğuk bir sarı istiyorsanız arkadaşlar bu ürün tam sizlik. Bunu kullanabilirsiniz. Bu arada tişörtüme damlamıştı az önce, gördünüz. Tam şuralarda bir şeydi, şöyle sol tarafındaydı. Hemen yıkadım ve kurudu bile hatta. Çünkü banyoda petek açık bugün. Bugün biraz soğuk arkadaşlar.
Bugün günlerden yirmi dört Mayıs. Yeniden soğuklar başladı. Bugün full yağmur bir duruyor, bir yağıyor, bir duruyor. Bizim de psikolojimiz alt üst oldu. Ben zaten hani şu anda konuşamıyorum bile. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu mutlu pazarlar. Horluyor. Pardon. Pardon, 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 pardon. Hadi bakalım gidiyoruz. Bay bay. Bir an önce benim gerçekten diyete ve egzersize başlamam lazım.